Kaslı, geniş göğüslü bir gövdesi, kısa yuvarlak bir kafası, yuvarlak kulakları ve kuyruğunun ucunda koyu tüylü bir tutamı vardır. Cinsel olarak dimorfiktir. Yetişkin erkek aslanlar dişilerden daha büyüktür ve belirgin bir yeleleri vardır. Hortumlular takımın Filgiller familyasını oluşturan memeli bir hayvandır. Filler, Sahra altı Afrika ile Güney ve Güneydoğu Asya'da bulunur. Zürafa, soyu tükenmemiş canlılar arasında karada yaşayan en uzun ve geviş getirenler arasında da en büyük olan, Afrika'da yaşayan çift toynaklı memelidir. Bilimsel tür adı, deveye benzer şekline ve leoparda benzeyen beneklerine ithafen verilmiştir. Afrika'da bulunan ve atgiller familyasında sınıflandırılan, gövdelerinin tamamını kaplayan, ayırt edici siyah ve beyaz çizgilere sahip birkaç canlı türünün ortak adıdır. Tüm zebraların çizgilerinin yapısı ve sayısı birbirinden farklıdır. Genellikle sosyal hayvanlar olan zebralar, küçük haremler ya da büyük sürüler halinde yaşarlar. En yakın akrabaları atlar ve eşeklerin aksine zebralar hiçbir zaman tam olarak evcilleştirilememişlerdir. Ağır ve hantal gövdeli, burun kemiğinin üstünde derisine yapışık bir veya iki boynuzu bulunan kalın derili otçul memelilerin genel adı. Atgiller ve tapir gibi tek toynaklılar takımına dahildir. Bovidae familyasından bir sığır türüdür. Bu hayvan bir nokta yedi metre boya ve üç nokta dört metre ene ulaşır. Savanada yaşayan mandaların ağırlığı üç yüz dokuz yüz kilogram arasında ölçülmüştür. Erkekleri dişilerine göre daha koyu renkli ve daha büyük cüsselidir. Ormanda yaşayan mandalar onun sadece yarısı kadardır. Orta ila büyük boyutlu, güçlü ve çevik bir yırtıcı kedidir. Vücut yapısı kaslı ve esnektir. Kürkü altın sarısı zemin üzerine siyah beneklerle kaplıdır. Bu desenler avlanırken kamuflaj sağlar. Afrika ve Asya'nın çeşitli bölgelerinde, ormanlardan savanlara, dağlık alanlardan çalılıklara kadar çok çeşitli habitatlarda yaşar. Gececil ve yalnız avlanan leopar, hem ağaçlarda hem yerde avlanabilir. Güçlü çene yapısı ve tırnakları sayesinde çeşitli avları etkili şekilde yakalar. Doğal ortamında önemli bir yırtıcı olarak ekosistemin dengesinde kritik rol oynar. Sıcak bölgelerde, bataklıklar ve su kenarlarında yaşayan, vücudu kemiksi pullarla örtülü sürüngenleri içeren bir grup. Bu takımın familyaları Alligatoridae, Crocodilidae ve Gavialidae'dir. Kuşların yaşayan en yakın akrabalarıdır.
Kuşlar ve timsahlar Archosauria grubunun yaşayan son üyeleridir. Çizgili sırtlan ya da andik, sırtlangiller familyasına ait, familyanın diğer üyelerinden daha küçük olan bir sırtlan türü. Yalnızca Afrika'da bulunan diğer sırtlan türlerinden farklı olarak, bu tür Asya'da ve hatta Türkiye'de de yaşar. Altın çakal, geniş bir coğrafyada yaşayan, orta büyüklükte ve esnek beslenme alışkanlıklarına sahip bir çakal türüdür. Doğal olarak Kuzey ve Doğu Afrika, Orta Doğu, Güney ve Güneydoğu Avrupa ile Güney Asya bölgelerinde bulunur. Afrika'da özellikle kuzey ve doğu bölgelerinde savanlar, çalılık alanlar, yarı çöller ve ormanlık bölgelerde yaşar. Çok çeşitli ortamlara uyum sağlayabilen altın çakal, hem küçük memeliler, kuşlar, böcekler hem de meyve ve leşle beslenir. Ayrıca insan yerleşimlerine yakın bölgelerde de görülebilir. Serval, Afrika'nın savan ve açık ormanlık bölgelerinde yaşayan, orta boylu, ince yapılı ve uzun bacaklı bir yırtıcı kedidir. Altın sarısı kürkü üzerinde siyah benekler ve çizgiler bulunur. Bu sayede çevresinde mükemmel kamufle olur. Uzun kulakları yüksek frekanstaki sesleri algılamaya uygundur. Ve özellikle gece aktif olan serval, avını sessizce takip edip ani atlamalarla yakalar. Küçük memeliler, kuşlar ve böceklerle beslenir. Çevik ve usta bir avcıdır. Antelope, Afrika ve Asya kıtalarında yaygın olarak yaşayan, zarif yapılı, hızlı ve çevik otçul memelilere verilen genel isimdir. Genellikle uzun bacaklı, ince vücutlu ve çift boynuzlu olan antiloplar, geyiklere benzeseler de farklı bir aileye aittirler. Çoğu türü sürüler halinde yaşar ve otlaklarda, savanlarda ya da yarı çöl alanlarda bulunur. Hızları, keskin duyuları ve çeviklikleriyle avcılardan kaçmada oldukça başarılıdırlar. Su aygırı veya hipopotam, çift toynaklılar takımının su aygırıgiller familyasından, geviş getirmeyen, iri gövdeli, otçul bir memeli. Bu familyanın diğer mevcut türü ormanda yaşayan cüce su aygırıdır. Bilimsel ismi olan Hippopotamus, Yunanca nehir atı anlamına gelen Hippopotamos kelimesinin Latince şeklidir. Şempanze, primatlar takımının büyük insansı maymunlar familyasına dahil Pan cinsini oluşturan iki türün daha iri yapılı olanıdır. Şempanze adı daha çok bu türü ifade etmek için kullanılsa da bu durum teknik açıdan hatalıdır. Ağırlıkları kırk beş elli kilogram kadardır. Boyları bir buçuk metreyi pek geçmez.
Baş parmaklarının yapısından dolayı elleri cisimleri kavramada insan kadar iyi olmasa da elverişlidir. Mandrill, Afrika'nın tropical ormanlarında yaşayan dünyanın en büyük maymun türlerinden biridir. Erkek mandriller, parlak mavi ve kırmızı renkte yüzleri ve canlı renkli kalçalarıyla dikkat çeker. Dişilerse daha sade renklidir. Sosyal yapıları karmaşıktır. Büyük gruplar halinde yaşarlar. Hem otçul hem de etçil beslenirler. Meyve, yaprak, böcek ve küçük hayvanlarla beslenirler. Güçlü ve çevik olan mandriller, orman ekosisteminde önemli bir role sahiptir. Nesli tehlike altında kabul edilir ve koruma altındadır. Lemur, sadece Afrika'da Madagaskar adasına özgü ağaçlarda yaşayan ve genellikle uzun kuyruklu küçük orta boy primatlardır. Farklı türleri bulunan lemurlar genellikle sosyal gruplar halinde yaşar ve çoğunlukla otçul veya omnivor beslenirler. Hem gündüz hem gece aktif türleri vardır. Eşsiz ekosistemde önemli bir rol oynayan lemurlar, nesli tehlike altında olan ve korunması gereken türler arasında yer alır. Flamingo, uzun bacaklı, ince boyunlu ve genellikle pembe renkli tüyleriyle tanınan zarif bir su kuşudur. Phoenicopterus cinsine ait bu kuşlar, sığ göller, lagünler ve tuzlu bataklıklarda yaşar. Renklerini tükettikleri karides ve alglerdeki pigmentlerden alırlar. Kalabalık sürüler halinde yaşar. Tek ayak üzerinde durmaları ve senkronize hareketleriyle dikkat çekerler. Hem Afrika'da hem de Avrupa, Asya ve Amerika kıtalarında görülürler. Akbabaların başları kel, kursakları büyüktür. Yürümeye ve leşleri tutup kaldırmaya uyum sağlamış olan ayakları iri ama güçsüz, tırnakları ise yassıdır. Gagaları genellikle eti ve deriyi koparabilecek kadar güçlü ve kalındır. Görme duyusu bütün türlerde, duyma duyusu ise hindi akbabasında gelişmiştir. Tek eşli bir üreme özelliği gösterirler. Gri papağan, orta büyüklükte zeki ve sosyal bir papağan türüdür. Genellikle gri tüylere sahip olup kuyruk tüyleri kırmızı renktedir. Afrika'nın tropikal yağmur ormanlarında yaşar ve oldukça uzun ömürlüdür. Çok iyi taklit yetenekleriyle bilinir, insan seslerini ve çeşitli sesleri öğrenip taklit edebilir. Doğal ortamında meyve, tohum, yaprak ve böceklerle beslenir. Nesli tehdit altında olan bu tür, evcil olarak da dünya çapında popülerdir. ChatGPT'ye sor. Pangolin, vücudu sert, overlapping keratin pullarla kaplı, memeli türlerinden biridir ve genellikle pulcul memeli olarak bilinir. Uzun yapışkan diliyle karınca ve termit gibi böcekleri yakalayıp beslenir. Gececil ve utangaç olan pangolinler, tehlike anında kendilerini top haline getirerek korunur. Afrika ve Güneydoğu Asya'nın tropikal ormanlarında yaşarlar.
Ne yazık ki yoğun kaçak avlanma ve ticaret nedeniyle dünya çapında nesli tehlike altında olan türler arasında yer alır.